Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin canlı yayın kameraları turistler için rehber, trafiğe çıkacaklar için ise yol gösterici oluyor. Yeni eklenen on nokta ile birlikte toplamda yüz on üç trafik ve turistik kamera günde ortalama üç bin beş yüz kişi tarafından takip ediliyor. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on iki yılında iki noktayla başlattığı şehir kameraları uygulaması bugün seksen ikisi trafik ve otuz biri turistik olmak üzere yüz on üç noktaya ulaştı. Trafik kameralarına son olarak Beşyol, Kestel, Gümüştepe, Mimar Sinan iki, Ata Bulvarı, Yunus Emre ve Kent Meydanı kavşaklarıyla Eski Stadyum Cadde, Darmstadt Cadde, Fatih Sultan Mehmet Bulvarı, Beşevler girişiyle Akademi Cadde, Akpınar Cadde de eklendi. Dünyanın yüz on yedi ülkesinden geçtiğimiz yıl beş milyona yakın görüntülemenin olduğu canlı yayınlar son bir ayda Türkiye dışından en çok Almanya, Rusya, Suudi Arabistan, Amerika Birleşik Devletleri ve Hollanda'dan izlendi. Trafik kameralarında en çok izlenen yer Uludağ yolu, turistik kameralarda ise Uludağ zirve oldu. Büyükşehir Belediyesi'nin kendi imkanlarıyla hazırladığı Bursa Cepte uygulaması da güncellenerek şehir kameralarına erişimi kolaylaştırdı. Böylelikle vatandaşlar istedikleri yerden cep telefonlarından da kolaylıkla şehir kameralarına ulaşabiliyor.